Merhaba. Bu podcast serisinde artık biraz iş hayatında yaşadığım tecrübelerle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum sizlere. Bunlarda firma isimlerini ve kişi isimlerini kullanmayacağım. Belki arzu ederler, belki arzu etmezler böyle bir şeyi. Ama yaşadığım gerçek deneyimlerle size iş hayatında karşılaşabileceğiniz olaylar hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi kurumsal bir şirkette çalışıyordum. Tabii Türkiye'deki şirketlerin ne kadar kurumsal olduğu tartışılır. En büyük şirketler bile aile şirketi, onu da biliyorsunuz. Kurumsal bir şirkette çalışıyorum. Türkiye'de kurumsal olarak değerlendirilebilen bir şirkette çalışıyordum. Oranın CEO'su bir kadındı. İlk başta işte iş görüşmesini yaptık. Sonra asıl muhatap olacağım, benimle asıl sorumlu olacak satış müdürüyle tanışacaktım. Firmanın merkezine gittim, orada eğitim görecektim. Satış müdürüyle frekansımız çok uyuştu. Çok iyi. Her şey çok güzel. İş eğitimim başlıyor vesaire vesaire. Planlarımızdan, yapacaklarımızdan söz ediyoruz. Çok anlayışlı, aynı dili konuştuğumuz bir insan. Ve kendimi evet dedim ya, ben burada iyi bir satış performansı sergileyebilirim. İyi bir yerde duruyorum. Bunu düşünmüştüm. Şimdi satış ekibinin durduğu yerde, normalde ben kendi bölgemde satış yapacaktım. Durduğu yerde eğitim görüyoruz. Satış müdürü, işte bazı konuşmalar oluyor falan, onlara şahit oluyoruz. Hani nasıl davranmamız lazım falan, güzel bilgiler ediniyoruz. Satış müdürü internet bağlantımda problem var dedi. Ulaşamıyorum falan ya dedi, bir şey arasana falan filan. Yani bu öylesine bir laf, zaten üzerinde bile durmadık. Teknik arızalar çok oluyor. Sonra aradan bir zaman geçti, satış müdürünün işten çıkartıldığını öğrendik. Beni işe alan CEO satış müdürünü işten çıkartmış. Yıllardır çalışan satış müdürünü işten çıkartma sistemleri şöyle gelişiyor. İlk önce adamla hiçbir görüşme yapmadan internet bağlantısını kesiyorlar. Artık onu neden yapıyorlarsa, müşteri aktaracağından mı korkuyorlar nedir, ne mantığı varsa yani. Adam internete giremiyor. Neden internete giremedim diye bilgi işlemi sorduğunda işte CEO'muz böyle bir karar aldı. Sonra işten çıktığını öğreniliyor. Yıllarca emek verdiğin yerden ve başarılı olduğun bir yerden bu şekilde işten çıkartılabiliyorsun. İşte iş hayatının görülen, görülmeyen yüzleri bunlar.
Yani demek istediğim güçlü olmak ve tek yere bağlı olmamak, potansiyelinin güçlü olması çok önemli. Böyle de şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu seride ben iş hayatında yaşadığım acı tatlı anıları, gerçek olayları sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada işte beğeniydi, öbür videoları izlemeydi, yorumlarda bunlar çok önemli. Biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.